Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle geçiş dönemi Türk Edebiyatı'nı işleyeceğiz arkadaşlarım. Geçiş dönemi dememizin nedeni şu gençler. İslamiyet öncesi dönemden İslamiyet'e geçiş arasındaki arkadaşlar dönemdir. Biz bu dönemde hem İslamiyet öncesine ait özellikleri hem de İslamiyet'ten sonraki, yani hem heceyi hem aruzu görüyoruz mesela. Hem dörtlük hem beyit görüyoruz mesela. İşte bu yüzden bu döneme geçiş dönemi denilmiştir arkadaşlar. Geçiş döneminde 4 tane temel eserimiz var. Bir de Dede Korkut hikayelerimiz var. Ayrıca arkadaşlar 5 tane eserden bahsedeceğiz. Bu dönem 11 ve 12. yüzyılı arkadaşlar içine alan bir dönem. Hemen şöyle eserlerimize bir bakıyoruz. Kimler yazarları, kimler arkadaşlar, neleri işleyeceğiz. Geçiş dönemi eserleri Kutadgu Bilig, Yusuf Has Hacip tarafından yazılmıştır. Atebetül Hakayık Edip Ahmet Yükneki tarafından, Divan-ı Lügati't Türk Kaşgarlı Mahmut tarafından, Divan-ı Hikmet Hoca Ahmet Yesevi tarafından, Dede Korkut hikayeleri yazarı belli değildir arkadaşlar. Anonim ürünlerdir. Hemen içeriklerine giriyorum. Kutadgu Bilig arkadaşlar mutluluk veren bilgi demektir. Yusuf Has Hacip tarafından 11. yüzyılda yazılmıştır. Şimdi altını çizdiğim yerleri ezberleyin arkadaşlar. Geçiş eserlerinin ilk örneğidir. Tabgaç Buğrahan'a sunulmuştur. Yine Türk edebiyatında aruz ölçüsünün, mesnevi biçiminin kullanıldığı ilk eserdir. Bak, şıklarda mesnevi olur, tuzağa düşersin. Dikkat et. Türk edebiyatında mesnevi şiir biçiminin, yani AA hatırlarsanız biçimi BB, CC diye devam eden, her beyit kendi arasında uyaklı olan, beyit sayısında sınır olmayan bu türün mesnevi biçiminin ilk kullanıldığı eser Kutadgu Bilig'tir. Divan edebiyatı değil, dikkat edin gençler bakın. Kutadgu Bilig'tir. İlk siyasetname, yani devlet nasıl yönetilir? Devlet adamında olması gereken özellikler gibi arkadaşlar yine konulara girildiği için de Türk edebiyatının ilk siyasetname örneğidir. Bu yüzden de Kutadgu Bilig diğerlerine oranla daha fazla sorulmuştur. Yine arkadaşlar 4 tane temsili var. Hükümdar Küntogdi, Vezir Aytoldi, yine vezirin oğlu Ögdilmiş ve dindar kişi Odgurmuş arkadaşlar. Bunlar belli şeyleri temsil ettiği için biz bu tarz eserlere alegorik eser diyoruz gençler. Mantıku Tutayr gibi mesela arkadaşlarım. O da bir alegorik eserdi mesela.
Burada arkadaşlar neyi temsil ettiğini eserlerde veya denemelerde görebilirsiniz. Çıkmış soruda 5.'ye yanlış hatırlamıyorsam ya Alper Tunga'yı vermiştiler. Yani bu dörtlü yine sorulmuştu, Kutadgu Bilig'teki temsili karakterler kahramanlardan biri değildir diye. Bunu dahi sormuşlar arkadaşlar. Eserde dikkat edin şimdi bakın. Hem beyit hem dörtlük hem hece hem aruz var. İşte bu geçiş dönemi bir özelliğidir arkadaşlarım. Didaktik, öğretici bir eserdir. Toplum hayatını düzeltmek, devleti iyi yönetmek gibi ifadeler vardır. Şimdi bu eserlerin ortak özelliğini söylüyorum. Not alın arkadaşlar. Bu eserler Karahanlı Türkçesi ve Hakaniye lehçesiyle yazılmıştır. Bu yönüyle ortaktır. Dikkat edin gençler. Evet, aşağıdakilerin hangisinde Kutadgu Bilig'le ilgili, bunlar arkadaşlar çıkmış sorulardan derlediğim yine pekiştirmek için bazı önemli sorular. Aşağıdakilerin hangisinde Kutadgu Bilig'le ilgili bir bilgi yanlışı vardır? İslami dönemde oluşturulan ilk eserdi. Karahanlılar dönemiydi. Evet bakın arkadaşlar. Nazım birimi dörtlük olup hece kullanılmıştır. Sadece dörtlük ve hece derseniz, sadece aruz ve beyit derseniz yanlış olur değerli öğrencilerim. Yusuf Has Hacip tarafından yazılmıştır. Didaktik unsurlar yoğun biçimde kullanılmıştır ifadeleri de yine doğru olur. Divan-ı Lügati't Türk, Türk dilinin sözlüğü arkadaşlar. Edebi bizim Türkçemizin ilk dil bilgisi kitabı, ilk sözlüğüdür. Bu yönüyle de yine önemli bir eserdir arkadaşlar. Kaşgarlı Mahmut tarafından 11. yüzyılda yazılmıştır. Türkçenin ilk sözlüğü ve dil bilgisi kitabıdır gençler. Şimdi burada arkadaşlar yine bir özellik var. İslamiyet öncesine ait sav, sagu, koşuk, destan gibi ürünler ilk kez Divan-ı Lügati Türk eserinde yer almıştır. Bu da onu bir antoloji özelliğine yönetir arkadaşlar. Yani burada antolojinin ne olduğunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bir döneme ait şiirlerin toplandığı kitaplardır. Biz Ziya Paşa'nın Harabat eserinden biraz daha biliriz antolojiyi. Divan Lügati Türk de antoloji özelliği gösterir. Çünkü İslamiyet öncesi şiirlerini derlemiştir, toplamıştır. Araplara Türkçeyi öğretmek, Türkçenin zenginliğini göstermek amacıyla yazılmıştır. Dilimize yavaş yavaş Arapça kelimeler girmeye başlayınca diyor ki bakın Türkçemiz de zengin. Arapça kadar zengin. Hatta biz onlara Türkçeyi öğretelim diye bu eseri yazmıştır. 7500 kelimenin Arapça açıklaması. Bakın arkadaşlar, Biz onlara öğretebilmemiz için 7500 kelimenin açıklamasını Arapça veriyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla buna da dikkat edin. Araplara Türkçe öğretmek için olduğundan soru da şöyle gelebilir. Türkçe yazılmıştır. Türkçe yazarsanız Türkçe bilmeyen biri de okuyamaz, öğrenemez. Dolayısıyla kelimeler Türkçe, açıklamaları Arapça verilmiştir gençler. Tuzaklara dikkat. Türklerin yaşadıkları yeri gösteren bir harita vardır. Ebul Kasım Abdullah sunulmuştur. Karahanlı Türkçesi, Hakani Lehçesi ortak özellikti. Ali Emiri bunu 1915 yılında bir nüshasını arkadaşlarım Sahaflar Çarşısı'nı gezerken tesadüfen bulmuştur. Geçiyorum arkadaşlar. Hemen bir soruyla pekiştiriyorum. Bakın yine bir çıkmış soru yakaladık arkadaşlar. Divan-ı Lügati't Türk ile ilgili söylenemez diyor arkadaşlar. Karahanlı döneminde evet ikinci eserdir. Türkçenin bilinen ilk sözlüğüdür. Asıl adı bakın arkadaşlar. Dikkat edin. Hazı Kitabı Divan-ı Lügati Türk'tür. Elimizde birkaç yazma nüshası vardır. İçindeki dörtlükler hece vezniyle, beyitlerin çoğu aruz vezniyle yazılmıştır diyor arkadaşlar. Burada aruz vezni kullanılmamıştır. Beyit kısmı da arkadaşlar yine yoktur. Dikkat edin, İslamiyet öncesi ürünlerde beyit yoktu. Aruz yoktu çünkü arkadaşlarım. Dolayısıyla Edirne olmuş oldu. Atabetül Hakaik, Hakikatlerin Eşiği Edip Ahmet Yükneki tarafından 12. yüzyılda yazılmış bir eserdir. Din ve ahlak kitabıdır arkadaşlar. Yine didaktiktir. Beyit dörtlük vardır arkadaşlar. Çoğu aruz ölçüsüyle yazılmış diyor kaynaklarımızın. Bazı kaynaklarda diyor ki içerisinde birkaç tane de olsa heceyle yazılmış örnekleri vardır. Ama siz sorularda sadece aruzla yazılmış diye görürseniz bu geçiş eserlerinde Atabetül Hakaik'ten bahsediyor demektir. 14 bölümden oluşur arkadaşlar. Bakın yine Karahanlı Türkçesi, Hakani Lehçesi, bilim ve bilginin faydası, ahlaklı ve iyi bir insan olmanın yolları. Bu bilim ve bilgiden dolayı mutluluk veren bilgi olan arkadaşlar, bakın Kutadgu Bilig'le karıştırmayın. Yüzyıl olarak da 11. yüzyılda, bu 12. yüzyılda yazılmıştır. Dikkat edin gençler. Karahanlı Bey'ine de sunulmuştur bu eserimiz. Bakın arkadaşlar hemen 2014 sorusuna götürüyorum sizi. Yazarı tarafından yazılış amacı adım Edip Ahmet'tir arkadaşlar. Sözüm edep ve öğüttür. Zaten daha ne verirsin değil mi? Edip Ahmet Yükneki'yi vermiş arkadaşlar. Dolayısıyla direkt olarak Edip Ahmet Yükneki'nin eseri Atabetül Hakaik, Hakikatlerin Eşiği arkadaşlar aklınıza gelmelidir. Divan-ı Hikmet, hikmetli sözler demektir.
Tekke ve tasavvuf edebiyatının kurucusu gençler Hoca Ahmet Yesevi tarafından 12. yüzyılda yazılmıştır. Allah aşkı, peygamber sevgisi ve tasavvufi düşünce anlatılmıştır. Aruz ve hece birlikte kullanılmıştır. İstifham, soru sorma, tecahül, arif bilmezlikten gelme sanatlarına yer verilmiştir. Yine ortak özellik arkadaşlar. 144 hikmetle bir münacat, yani Allah'a yalvarmak için yazılan şiirlerdi münacatlar arkadaşlar. Hikmetle öğüt vermek, öğretmek için yazılan şiirlerdi. Bu da Divan-ı Hikmet'in özellikleridir arkadaşlar. Şimdi bakıyorum hemen Dede Korkut hikayeleri. 12 hikaye ve bir ön sözden oluşur. Dikkat, bu özellikler gelir arkadaşlarım. 15. yüzyılda meçhul biri tarafından yazıya geçilir. Bakın yazarı belli değil. Dede Korkut kitabın yazarı değildir. Dikkat edin. Destandan halk hikayesine geçişin ilk örneğidir. Olağanüstü olaylar, daha az olağanüstü olaylar, biraz daha gerçekliğe yaklaştırıyoruz arkadaşlar. İlk örneği Dede Korkut hikayeleridir. Oğuzların savaşları, kendi iç mücadeleleri anlatılmıştır. En öne çıkan hikayeler Basat'ın Tepegöz'ü öldürmesi, Deli Dumrul, Salur Kazan, Boğaçan, Bamsı Beyrek arkadaşlar. Eserde şiir, nazım ve nesir, düz yazı iç içedir gençler. Dede Korkut dediğim gibi hikayeleri anlatan ve yol gösteren bir bilgedir. Kitabın yazarı değildir gençler. Hemen çıkmış bir soruyla pekiştiriyorum yine. 15. yüzyılın başlarında yazıya geçirilen, adını yaratıcısı olduğuna inanılan kişiden alan, yani o Dede Korkut hikayeleri anlatan, hikayelerin sonunda da öğüt veren kişi arkadaşlar, ama yazarı değildir. Dolayısıyla Dede Korkut sorulmuş, yine çıkmış bir soru bakın arkadaşlar. Çoğu toplumsal arkadaşlar olaylara değinmiştir. İslami söyleyiş yine vardır. Hem İslamiyet öncesi hem İslami söyleyiş geçiş dönemi eseri olması bunu gerektiriyordu çünkü arkadaşlarım. Ve böylelikle Türk Edebiyatı'nda geçiş dönemini de 5 temel eseri işleyerek bitirmiş olduk arkadaşlarım. Başka bir dersimizde görüşmek üzere gençler. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.